Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber online alışveriş sitesinden aldığım su pH ölçüm cihazını size dilim döndüğünce bilgim doğrultusunda tanıtmaya çalışacağım. İlk kez aldığım bir cihaz. Markası TDS Meter Hold isimli bir cihaz. Böyle bir koruyucu kılıfta geliyor. Bu arada bu cihazımızın fiyatı arkadaşlar 25-26 lira civarındaydı yanılmıyorsam. Öyle bir şey olması lazım. Hatta faturası da var şurada. Onu da göstereyim size. Bir dakika. 27.90'a aldım arkadaşlar. Bakın burada var. Evet, kılıfımızın içinden bir tek kullanma kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şeyi var ama Çince yazıyor. Onu söyleyeyim. Burada bir askı aparatı var. Aynı zamanda burada da var. Şurada bir askı aparatı var. Cırtlı bir kılıfı. Askı aparatı. Şurada pil yuvası var arkadaşlar. Şu üst tarafta. Şurada fonksiyon tuşları var. Açma, kapatma ve fonksiyon tuşu gibi tuşları var. Bu cihaz aynı zamanda suyun sıcaklığını da ölçüyor bildiğim kadarıyla. Şöyle bir cihaz. Evet arkadaşlar, gelin hadi bunun bir şeyini ölçelim. Çeşme suyunu ne kadar zehir içiyoruz. İzmir şebeke suyunu bir ölçelim bakalım. Gelin hadi. Evet arkadaşlar, çeşmemize geldik. Erinç tut oğlum.
Tamam baba.
Şurada elini koy. Oradan tutma. Evet arkadaşlar. Suyumuzu dolduruyoruz. Cihazımızı açıyoruz. Dur kamerayı bir göreyim ben de. Dur.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle.
Kamerayı da gördüğünüz üzere 0. Ve şu anda içine koyuyoruz.
Biraz.
265. Gördüğünüz gibi bu su zehirli seviyede diye gösteriyor normalde şeyde. Kullanım kılavuzunda. Şöyle bir daha gösterelim. Erinç ver. Bakın 265 ve 0. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bir de çeşme suyundan ayrı kaynak suyunu deneyelim.
Açayım mı ışığı?
Evet arkadaşlar, şeyimiz burada. Kaynak şeyimiz, suyumuz. Erinç şunu tut.
Tutayım hemen. Evet arkadaşlar, hemen.
Özellikle ben şey yapacağım.
Bakın. Evet, taş diyor.
Bakalım şimdiki kaç çıkacak.
Evet, döküldü.
0,21. Gördüğünüz üzere. Bize arkadaşlar işin komedisi şeyi çekelim. Kolonyanın pH'ını ölçelim. Bir de. Evet arkadaşlar, kolonyamız burada. Erinç, tutsana şunu bir.
Evet. Hop, tutalım bakalım.
Evet.
Şöyle parmağım gelmiş.
Parmağını. Bakın dolduruyoruz. Tabi kolonya içme gibi bir şeyimiz yok ama kolonyanın da pH'ını almakta fayda var. Evet arkadaşlar, koyuyoruz.
Takıyoruz. Evet, taktık.
Ve açıyoruz.
Bakalım.
Bir dakika.
Kaç çıktı?
0. Dur bir daha bir dolduralım şunu. Tam olmadı. Olmadı.
Hop.
0 çıkıyor arkadaşlar, bakın. pH'i 0.
Evet.
Pardon. Kahve içiyor.